Herkese merhaba. Meryem'in mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Herkese selam ve sevgiler. Bugün kat kat ve arası tel tel olan nefis bir katmer tarifiyle geldim. Sizi de çok bekletmek istemiyorum. Hemen tarifimin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Hemen hamurunu yoğurmaya başlıyoruz. altı buçuk su bardağı unumuzu yoğurma kabına alıyoruz. Bir yemek kaşığı silme olmak üzere tuzumu da ilave ettim. iki buçuk su bardağı sütümüz var ama sütümüz oda sıcaklığında olacak arkadaşlar. Kesinlikle soğuk olmayacak. Spatula yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Spatulam ağırlaşana kadar karıştırıyorum ve sonrasında da yoğurma aşamasına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi spatulam ağırlaştı. Hemen şimdi yoğurma aşamasına geçtim. Hamurumuzu çok güzel yoğurmamız lazım. Ne kadar güzel yoğurursak açarken sıkıntı yaşamayız ve katmerlerimiz tel tel olur. Hamurumuzun kıvamı tamamdır. İyice beş altı dakika yoğurduktan sonra tekrardan hamurumu hamur tahtamın üzerine alıyorum. Birazcık un serpiştiriyorum. Elimle tekrar üç dört dakika bu şekilde iyice yoğuruyorum. Hamurumuz özleşene kadar. Dediğim gibi hamurumuzun çok güzel yoğrulması lazım arkadaşlar. İyice yoğurduktan sonra toparlıyorum ve ikiye bölüyorum. İkiye böldükten sonra hamurumuzu bezelere ayıracağız. Toplamda on iki adet beze elde edeceğiz. Çiftli yapacağımız için, yani katmerlerimiz iki kat olacak arkadaşlar. İki bezeden bir katmer yapacağımız için altı adet katmerimiz olacak. Bu şekilde güzel bir şekilde yuvarlıyoruz. Hafif un serpiştirdiğim tepsime sıralıyorum. Hepsini yuvarladıktan sonra bezelerimizin üzerini poşetle kapatıyoruz. Oda sıcaklığında en az yirmi dakika dinlenmesini bekliyoruz. yirmi dakika dinlenen bezelerimi hemen hamur tahtamın üzerine alıyorum. Altına üstüne bu şekilde un serpiştiriyorum. Oklavayla açmaya başlıyorum. Eğer oklava kullanmakta zorlanıyorsanız merdane de kullanabilirsiniz. Ama hamurumuz gördüğünüz gibi, yani bezelerimiz çok rahat açılıyor arkadaşlar. Kesinlikle zorlanmıyorum. Gördüğünüz gibi saniyeler ve dakikalar içinde ilk bezemi büyüttüm. Ve bezelerimizi açabildiğimiz kadar açacağız arkadaşlar. Ne kadar ince ve güzel açarsak katmerlerimiz o kadar tel tel olur ve sizi de hiç zorlamayacak. Bakın ben bile saniyeler içinde hemen büyüttüm, açtım.
Bakın çekiştiriyorum, ipek gibi asla yırtılma olmuyor. Gördüğünüz gibi ilk bezemizi açtık. Kenarda temiz bir örtünün üzerine alıyorum ve hemen ikinci bezeme geçiyorum. Yine altını üstünü unluyoruz. Bu arada diğer bezelerimizin üzerinden de poşeti almıyoruz. Üzeri kuruma yapabilir. Eğer üzeri kuruma yaparsa bezelerimizi açmakta zorlanırız ve yırtılma yapabilir. Hemen ikinci bezemi de büyüttüm. İpek gibi açıldı. İnceliği de bu kadar yeterlidir. Yani su böreği yufkası inceliğinde olursa yeterlidir arkadaşlar. Hemen tahtamdan hiç almadan sonraki açtığım bezemin üzerini yağlıyorum. Yağ olarak yüz gram tereyağı, iki çay bardağı sıvı yağ kullandım. Kaşıkla döküp fırçayla iyice her tarafına yayıyorum. Uç kısımlarının da bu şekilde yağlanmasını sağlıyorum. Ve bir önceki kenarda olan açılmış olan bezemi alıyorum. Üzerine kapatıyorum. Uç kısımlarını düzenli bir şekilde eşitliyoruz. Tekrardan elimle düzeltip bezelerimizi ters düz yapıyoruz. Altta kalan, yani geride kalan uçlarını eşitliyoruz. Arasında yağ olduğu için esniyor. Alttakinin uçları geride kalabiliyor. Onun için düzeltmemiz lazım. Açılan bezelerimizin üzerine yağ döküyoruz ve fırçayla iyice her tarafına yayıyoruz. Yağını iyice yaydıktan sonra rulo halinde çok sıkı olmamak şartıyla sarıyoruz. İçe doğru rulo yapıyoruz. Uç kısımlarını da iyice düzelttikten sonra rulo halindeki hamurumuzu birazcık çekiştiriyoruz. Kesinlikle yırtılır kopar diye endişe etmeyin arkadaşlar. İstediğiniz kadar çekebilirsiniz. Ve gül böreği sarar gibi rulo halinde sarıyoruz. Ve böylece ilk katmerimizin hamurunu hazırlamış olduk. Diğer açılacak olan bezelerimizin yanına alıyoruz. Üzerini bu şekilde poşetle kapatıyoruz. Bu arada da diğer bezelerimizi açarken dinlenmiş oluyor. Hemen ikinci bezemi alıyorum. Onu da hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ilk bezemi açtım. Kenara aldım. İkinciyi de açtım. Üzerini yağlıyorum. Hemen bir önceki açtığım bezemi üzerine kapatıyorum. Biraz önce de dediğim gibi uçlarını eşitliyorum ve tekrar ters düz yapıyorum. Uç kısımlarını eşitlemek için hemen üzerine tekrardan yağ döküyorum. İyice fırçayla her tarafına yayıyorum.
Yine dediğim gibi sıkı olmamak şartıyla rulo halinde sarıyoruz. Rulo halinde sardıktan sonra çekiştiriyoruz. Tekrardan gül böreği sarar gibi sarıyoruz. Ve hemen açmaya başlıyoruz. Dediğim gibi toplamda on iki adet bezemiz vardı. İkişerli sardığımız için altı adet katmerimiz oldu. Şimdi gördüğünüz gibi katmerlerimizi açmaya başladık. Önce elimle birazcık bası uyguladım. Sonra da bu şekilde oklavayla büyüttüm. Asla yırtılma, açılma olmuyor. İlk katmerimizi açtık. Hemen diğerine geçiyoruz. İkinci katmer hamurumuzu alıyorum. Elimle bu şekilde hafif bası uyguluyorum. Tekrardan oklavayla büyütüyorum. Dediğim gibi asla yırtılma, açılma olmuyor. Hemen son katmerimizi de açıyoruz. Pişirme işlemine geçiyoruz. İlk katmerimizi ısınan tavamıza aldık. Ocağımızı orta derecede açıyoruz. Yüksek derecede açmıyoruz. Katmerlerimizin içi hamur kalabilir. Orta derecede de gördüğünüz gibi gayet güzel pişiyor. Hemen altı bu şekilde biraz pembeleşince yüzeyine, yani pişen yüzeyine yağ sürüyoruz. Yağ olarak ben saf zeytinyağı ve tereyağı karışımı kullandım. Katmerimizin yüzeyi kızardıkça çeviriyoruz ve çevirdiğimiz anda yüzeyini yağlıyoruz. Hem içindeki yağ hem yüzeyine sürdüğümüz yağ katmerlerimizin tel tel olmasını sağlıyor. Aynı zamanda yüzeyinin daha güzel kızarmasını sağlıyor. Bu tarifimden ölçülü bir şekilde fazla fazla yapıp buzluğunuzda muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Gerek Ramazan'da sahurda, gerek iftarda, gerek diğer normal günlerde kahvaltıda olur, ne zaman olursa olsun buzluktan çıkarıp ısıtıp yiyebilirsiniz. Kesinlikle dokusunda, tadında asla bir şey olmuyor. Gönül rahatlığıyla buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Bu arada da gördüğünüz gibi katmerlerimiz sırayla pişiyor. Dediğim gibi yüzeyi böyle kızardıkça çevireceğiz, yağlayacağız, tekrar çevireceğiz. Bakın katmerlerimiz kabarıyor, arası tel tel oluyor. Çabuk pişiyor, hiç zamanınızda almıyor.
Biraz önce de dediğim gibi yüksek ısıda pişirmiyoruz. Eğer tavamızı güzel bir şekilde ısıtırsak orta ayarda, ocağımızın orta ayarında gerçekten çok hızlı ve güzel pişiyor. Araları gördüğünüz gibi tel tel oluyor. Yüksek ısıda pişirirseniz içi hamur kalabilir. Bakın kabarıyor. Katları ayrılıyor. İnanılmaz bir lezzet oluyor. Sizin de kesinlikle bu güzel lezzeti tatmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada son katmerimizi de tavamıza aldık. Bütün tariflerimde olduğu gibi bu tarifimde de videomun açıklama kısmına malzemelerimi tüm detaylarıyla yazıyorum. Kafanıza takılan bir şey olursa gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar dönüş yapmaya çalışıyorum. Katmerlerimiz pişti. İlk sıcağı çıktı. Hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Katmer diyorum ama gerçekten yerken hem börek tadı alıyorsunuz hem katmer tadı alıyorsunuz. Bakın araları tel tel, asla hamur kalmıyor, hamurlaşma olmuyor. Kesinlikle endişe etmeyin bu konuda. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Böylece bir videomun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olursanız ve videomu sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bana bu şekilde destek verirseniz çok çok mutlu olurum. Yapanlara, yiyenlere tekrardan afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.